Merhaba, ben Bursa Dünyagöz Hastanesi'nden Doktor Tamer Haytoğlu. Bugünkü konumuz halk arasında oldukça popüler olan akıllı lens olarak da bilinen premium göz içi mercekler. Özellikle kırklı yaşlardan sonra yakın görme bozulmaktadır. Aynı zamanda yaşa bağlı kendi lensimizin bulanıklık oranının artmasıyla birlikte hem yakında hem uzakta hem orta mesafede çeşitli görüş bozuklukları ortaya çıkmaktadır. E D O F, trifokal ve plus mercekler ile, halk arasında akıllı mercek diye bilinen bu mercekler ile bu durumlar düzeltilebilmektedir. Kişilerin meslekleri, gün içerisinde kullandıkları mesafeler, istekleri, uğraşıları, hobilerine göre kimlere uygulanıp uygulanamayacağı ortaya çıkmaktadır. Detaylı göz muayenenizi yaptırarak bu merceklerin uyup uymayacağını anlayabiliriz. Sağlıklı günler dilerim.